Evet, Kelkit halkından isteğimiz, gelin diyorum, ne geçmişin karanlığına ağıtlar yakalım, ne de dünkü birkaç tane hizmete destanlar yazalım. Gelin geçmişi bir kenara bırakıp gelecekle ilgili hesaplarımızı yapalım. Bu heyecanımızı, sevdamızı Kelkit'te hizmete dönüştürelim. Bu enerjimizi boşa götürmeyelim. Kelkit'imizin kaybedecek artık bir zamanı kalmadı. Kelkit'imizi hizmetle buluşturalım. 31 Mart'ta yeniden Refah'ın belediyecilik anlayışıyla, milli görüş belediyecilik anlayışıyla buluşturalım. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
5 ayda 500 kişi istihdam dediniz.
Evet.
Yani bu da oldukça iddialı bir cümle. Bunu nasıl sağlayacaksınız?
Evet değerli kardeşim, 5 ayda 500 işlik istihdamı hakikaten bir slogan olarak, özellikle seçim öncesinde bir vaat olarak ortaya atmak, iddia etmek her siyasetçinin yapacağı bir şey değil. Bu hakikaten de insanın yapamazsa altında çok güçlü bir şekilde ezileceği, siyasi hayatının geleceğine mal olacağı ve bitirebileceği bir söylem. Biz bu söylemin tabii ki altını doldurarak geldik. Yani biz dersimize çalıştık. Bu söylemi ortaya atarken biz bunun öncesinde zaten çalışmamızı yaptık.
Evet, yani 5 ay gibi bir kısa süre vermenizin nedeni, yani genel olarak toparlayabilirsek, 5 ayda bunu daha önceden konuşup sözünü aldınız.
Evet, evet.
Bu konuda iki iş adamıyla görüştünüz ve iki iş adamı bu size 500 kişilik istihdam sözünü verdiler ve bu kadar iddialıysak biz halkın önüne çıkmamayı göz önüne almışsak bunu muhakkak yapacağız diyorsunuz.
Altyapısını yaptık. Evet. Evet. Allah'ın izniyle olmazsa olmazımız.
Projeniz vardı yanılmıyorsam. Kelkit Caddesi içerisinden Hikmet Konağı'na, Kelkit Belediyesi ve Hikmet Konağı arasında tramvay projeniz vardı.
Evet. Evet, Kelkit'imizin
Bu da çünkü farklı bir proje. Bunu özellikle hani sormak istedim.
teşekkür ederim. Bunu da hatırlattığınız için ayrıca teşekkür ederim.
Evet.
Kelkit'imizin merkezinden İstanbul Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'ndeki o tramvay, nostalji tramvay görüntüsünü yıllardır Kelkit'imizin belediye başkanı olma hayaliyle, böyle aşkıyla, muhabbetiyle yanıp tutuşurken Kelkit'imizin caddesine de böyle bir projeyi ta o günden düşünmüştüm Allah'ın izniyle.
Tabii mesire anladığım kadarıyla mesire alanı, böyle sosyal alanı konusunda bayağı bir projeniz var. İşte iki su projesi, işte İnönü Mahallesi'nin peki işte dere kenarındaki proje, Kilise Burnu üzerindeki işte
Evet. Dere kenarındaki projemiz, Kilise Burnu üzerindeki, yine Kiptaş Parkımızın karşısında ikinci bir etabın yapılması noktasında.
yani üçü, ondan sonra Yılanlı Bayırı mevkiinde bir proje. Bunlara baktığımızda belki bunları <laughs> topladığımızda ne Erzincan'da ne Gümüşhane'de hepsini toplasanız bu kadar bir alan olmayacak gibi gözüküyor.
Vallahi biz Kelkit'i,
Evet, şunu sormak istiyorum. 3 tane otopark Yeraltı otoparkı yapacağınızı söylemişsiniz.
Evet.
Yani daha doğrusu birinci bölümde söylediniz.
Projelerimizin içeriğinde olan.
Evet. Tabii birincisi işte Kelkit pazar yerindeki pazar yerinde bir yeraltı otoparkı, küçük caminin altına yeraltı otoparkı, eski çiftlik ilkokulu'nun yerine bir yeraltı otoparkı.
Evet. Sessiz çiftlik yok. Altında oldu.
Şimdi burada anladığım kadarıyla şeye çok vurgu yapıyorsunuz. Kelkit'teki otopark sorununu çözmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ama şu var. Bütün bunları mesela yaptığınızda oluşacak maliyet ne kadar ya da bu maliyet sonuca değecek bir maliyet mi? Yani büyük bir para harcayıp sonucunda bir anlamsız bir şeyi mi elde edeceğiz? Yoksa büyük bir maliyet harcayıp bunu karşılığında gerçekten alabilecek miyiz?
Karşılığını alacağız.
Dediğim gibi yani projeleriniz tam bir büyükşehir belediyesi projeleri.
Evet.
Dolayısıyla yani projeler güzel ancak tabii ki gerçekleştirilebilirliği açısından halkımızın kafasında soru işareti olabilir. Bu konuda mesela yine diğer sorulardan mesela iki su projesi dediğiniz proje Kelkit içme suyu konusunda sıkıntı yaşıyordu.
Evet.
Köse Barajı'ndan su geldi.
Evet.
Bu konuda sizin Kelkit çayının çıktığı noktadan su getirme projeniz var.
Evet.
Bunu
Gelelim sosyal konut projemize. TOKİ ile özellikle TOKİ'nin üstlenebileceği, emlak konutun başındaki kardeşimiz Ertan Keleş'in de bu işin içerisinde müdahil olabileceği, Kelkit'imizin dar gelirli vatandaşlarımızın konut sahibi olabilmeleri için böyle bir projemiz var. Allah nasip ederse yer var, imkan var. Zaten belediye anlamında bizden beklentileri şu: altyapısını oluşturun, çevre düzenlemesini yapın, gelelim sizin konutlarınızı yapalım. Hem siz kazanın hem TOKİ kazansın.
evet.
İnşallah bunu da hayata geçireceğiz.
Sonuç olarak iyi